Yaklaşık on iki günden beri Rio'dayım ve artık cidden çok sıkıldım. Şimdi BlaBlaCar'la buradan ilk olarak Cabo Frio'ya gideceğim. Orada ne kadar kalırım bilmiyorum ama en fazla bir gün kalırım muhtemelen. Oradan sonra kuzeye doğru otostop çeke çeke Salvador'a kadar gideceğim. Muhtemelen Salvador'dan da sonra da devam etmek istiyorum ama duruma bağlı. Eğer devam etmezsem Salvador'dan geri São Paulo'ya kadar yine otostopla geleceğim. Oradan sonra Foz do Iguaçu ve sonra Paraguay, Arjantin. Planım buradan e, Ekvator'a kadar gitmek aslında ama bakalım yapabilecek miyim? Herhangi bir sıkıntı olacak mı? Ne olacak? Henüz tam olarak bilmiyorum. Malum Arjantin ve Şili ülkeye girişlerde sağlık sigortası istiyor. Covid kapsamlı. Bende şu anda yok. Yurt dışından bunu yaptırabilirsem Arjantin ve Şili'ye gitmem kolay olacak. Hatta hatta Bolivya'da istiyor, istiyor artık herhalde. O yüzden bunu mecbur olarak almam gerekecek yolda bir şekilde. Alabilirsem bir sıkıntı yok. Alamazsam eğer bakacağız artık. Şimdilik rotam bu şekilde. Bitirdikten sonra Asya, Afrika devam da edebilirim. Ya da tutturamam muhtemelen belki ikinci, üçüncü ülkeden sonra artık geri döner Türkiye'de devam ederim. Bilmiyorum. Bakalım. Geldim şimdi metroya. Buradan biraz bir on beş yirmi dakika falan sürüyor herhalde. Bir yerden inip yarım saatte oradan yürüyeceğim ama hava aşırı sıcak. Abi de burada Arap yemekleri satıyor. Falafel falan varmış. Bileti buradan alıyorsunuz. Yaklaşık beş lira seksen kuruş gibi bir şey. Pahalı. Şöyle bir şey veriyor size. Çok da güvensiz yerlerdeyim böyle. Costa Shell diye bir yerden bineceğim araca. Oraya doğru yürüyorum ama telefonla çıkardıklarımı çaldırmadan bir iki saniye çekeyim. Yani kırk dakikadır falan yürüyorum bu sıcağın altında. Bayağı bir yordu ya. Ama yine de insan huzurlu oluyor nedense. Tek başına bilmediğim bir yerde dolaşmak güzel. Geldim ben benzin istasyonuna. Ee, bir kırk kırk beş dakika kadar yürüdükten sonra bir de yürüdüğüm yer de yer değil yani. Bu havada iyi geldim bence ya. Şöyle sakole diye bir şey buldum. Gösterebiliyor muyum? Bildiğimiz meybuz gibi ama iki buçuk liraya verdik vallahi bu sıcaktan önce. Bakın bu eski istasyonmuş. Zaten bulunduğumuz yerin, yerin adı da istasyon. Market bakmaya çıktım ama bina bayağı eski herhalde ya. Artık kullanılmıyor belli ki. Başka amaçlarla kullanılıyor. Alt tarafları kiralamışlar. Bunun adı Guaravita ya da Guaravit nasıl okuyorlarsa. Gazsız meyveli bir içecek. Uygun, bakalım nasılmış tadı. Ben burada biriyle konuştum. Buraya artık favela değil de community diyorlarmış.
Benim araç geldi, şimdi benzin alıyor. Birazdan yola çıkacağız herhalde. Bir iki, iki saat on dakika falan sürecek. Yoldan da biraz görüntü çekmeye çalışırım eğer çekeyim. Burada da gittiğim yerle ilgili hiçbir fikrim yok. Hostel bile bakmadım. Eğer pahalıysa değiştireceğim muhtemelen. Daha uygun bir yere geçeceğim. Biraz uzağında Buzios diye bir yer var. Orada baktım, orası uygun gibi. Benim oradan bir de çadırla şeye bakmam lazım. Hmm. Çadırla ne bakacaktım ben başka? Unuttum. Neyse, çadır lazım. Ha, selfie çubuğu, selfie çubuğu. Tutarken zorlanıyorum, titriyor. Ses ne kadar çıkıyor bilmiyorum. Belki Reels'e falan bakarım. Tüm bunlar bana bayağı bir girecek ama olsun. Anı kalır en kötü. Baksanıza adamlar duvara karikatür çizmiş ya.
Eu tenho um negócio com horário, sabe?
Şimdi bindim.
Assim, eu.
Buradan iki saat on dakika kadar sürecek.
É.
Cabo Frio'ya geçeceğim. Oradan muhtemelen hiç durmadan Buzios denilen şehre geçeceğim.
Aí, meu primeiro serviço que eu tive, eu tinha quatorze, quatorze para quinze anos.
Buzios'tan sonra da Salvador'a doğru artık otostopla falan devam.
É, o primeiro, meu primeiro trabalho. Falei, tá bom. Aí no outro dia eu falei com ela, vem cá, eu cheguei aqui oito e doze. Eu acho, pela...
Pois é, e a senhora sempre saiu depois do horário.
Saía depois do horário e nunca cobrei hora extra pra ela. Aí um dia ela me cobrou. Por que que eu tava saindo cinco horas? Meu horário é cinco horas.
Şimdi canım sıkıldı, size yolda geçen bir şey anlatayım. Dün değil, bundan önce Copacabana sahilinde oturuyorum. Bileklik satıyorum. Hemen dibime hırsızlık oldu. Ya beş on santim ilerinde çocuğu yakalıyorlar, tutukluyorlar. Ben orada kadının koluna bileklik geçirmeye çalışıyorum.
Eu entendi tudo aí. <laughs>
Kadın beni <laughs> umursamadı bile, bilekliği takmamı bekliyor.
Pelo menos você resolveu, minha filha. Diz pra mim aí. Aí quando ela fala, vou, aí chega lá, vou comprar. Vai comprar? Ninguém fala nada, deixa ela comprar, o problema é dela.
Aslında dışarıdan baktığınızda çok güzel bir şehir ama
Aí eu falo, um dia eu vou conhecer essa ponte. Aí eu falava assim, ah, mas é lá no Rio, é longe.
birçok sıkıntısı da var.
Aham. Mas você já morava lá em Cabo Frio? Já?
Não, eu sou mineira, moça.
Ah.
Eu moro
Burada dikkatimi çeken bir diğer şey ise favelalar, güzel yerler hep en güzel yerlere kurulmuş. Yani şehrin en iyi yerleri orada. Manzara açısından düşünüyorsun. Böyle uzaklaştıkça şehrin çehresi değişmeye başladı. beş saniye önce, beş saniye önce hava açıktı. Bir anda yağmur başladı. Burası çok değişik bir konumda ya. beş dakika falan bir ara verdik. Tuvalet molasıymış. Ben bir sigara yapayım ya. Şuranın güzelliğine bakın ya.
Hala çok titretiyor muyum acaba? Bir de ben bu telefonu tutarken telefonu tutarken yanlışlıkla bu hoparlör kısmını elimle kapatıyorum muhtemelen. O yüzden ses de iyi gelmiyor. Bundan sonraki videolarda artık ona dikkat edeceğim. Şu muz viskisiymiş. Muzdan yapıyorlar demek ki. Yine kapattım mı acaba? Muz viskisi. İstediğim durağa geldim. Cabo Frio'dayım şimdi. Buradan bir otobüsle bir saat kadar da Buzios'a geçeceğim. Buna bekliyorum. Şöyle bir şey aldım. Adı Salgado. Bir real yani iki buçuk lira falan. İçi et dolu. Bence gayet uygun. Otobüslere şöyle bir sayaç koymuşlar. Kaç kişinin gel- geldiğini, girdiğini bu şekilde görebiliyoruz. Muhtemelen hani nakit alınırken de vergi kaçakçılığı olmasın diye böyle bir şey yapmışlar. Ben gelmek istediğim yere geldim. Buzios'tayım şu anda ama daha şehre adımımı atar atmaz yağmur başladı. Kurtulamadım şu yağmurdan ya. Merhaba. Şu an Buzios'tayız. Buradan yaklaşık bin dört yüz otuz sekiz kilometre miydi? Yaklaşık değil, bin dört yüz otuz sekiz kilometre bir otostop çekip Salvador'a gitmeyi planlıyoruz. Muhtemelen iki üç gün daha önce gideriz oraya gibi geliyor ama. Bakalım. Merhaba, biz şimdi şeyden vazgeçtik, Salvador'dan. Buradan Paraguay'a gideceğiz. Oradan da Arjantin'e geçmeyi planlıyoruz. Şu an Buzios'tayız. Buradan ayrılıp Paraguay'a doğru gitmek istiyoruz. Önce Rio, sonra São Paulo, sonra Curitiba, sonra Foz do Iguaçu. Oradan da Paraguay'a geçeceğiz. Eğer yapabilirsek tek seferde Curitiba'ya ya da Foz do Iguaçu'ya gidebilirsek on numara olacak. Olmazsa parça parça iki günde, üç günde buradan oraya geçmeyi planlıyoruz. Ama asıl sıkıntı şehirden çıkmak. Şu an şehirden çıkamıyoruz. Ya durmuyorlar burada. Nereye gideceğimiz belli değil. Millet şehir içinde sadece yolu geliyor. Buradan bir şekilde çıkabilirsek gerisi kolay. Bakalım nasıl olacak. Brezilya'da kaç gün oldu? yirmi üç gün falan oldu herhalde. yirmi üç ya da yirmi dört gün o civarda bir şey oldu. Bana yetti ya. Ha, Cabo Frio geliyor. Evet. Bırak otobüs oraya gidiyor. Ha, sırayla otostop çekiyoruz. Bekleyeli bayağı bir oldu. Bir, bir buçuk saatten beri bekliyoruz. Duran yok, şey yapan yok. Bir iki kişi durdu, onlar da para istiyor. E, para verecek olsam ben niye otostop çekeyim ki? Otobüste rahat rahat giderim. O ilk baştakini kaçırmayacaktık ya. O da benim şeyim. Geçemedim karşıdan karşıya. Gitti São Paulo şeyi. Neyse bakalım, belki bir başkası durur.
Maybe.
Niye gidemedik hala?
Abi niye gidemedik arkadaşlar? Bu arkadaşlar gerçekten yani elinden gelen her şeyi yapıyorlar ama bir de şöyle bir gerçek var, takdir ilahi diye. Ee, yani bir türlü istediğimiz noktaya varamadık. Yani doğru zamanda doğru yerde arkadaşlar olamadığı için şu an gidemedik. Yoksa Sao Paulo'ya gidebilirdik. Ama olsun. Olsun. Buralar da güzel. Biz buraları da sevdik. Buralar da yaşanır bir yer. Bu gidişle burada kalacağız. Buralarda yaşarız.
Belki bir sonraki şey olacak. Curitiba'ya gidecek direkt. Bir saat beklediğimize değecek. Belli mi olur? Olumlu düşünmek lazım.
Şöyle bir şey var. Biz sabah otobüsten buraya çıksaydık çoktan gitmiştik. Biz orada bir hata yaptık ya.
Evet, biraz geç kaldık ama.
Çok pis direttik orada. O hata yaptık. Bak şu an otobandayız.
Havada kararıyor. Aha. Gece otostop bayağı zor olacak gibi.
Yani birazcık deneriz Rio'ya. En azından Rio'ya kendimizi atarsak rahat ederiz. Ama Rio'ya gidemezsek bile yani buralarda kalacağız. Ama Rio'ya en azından kendimizi atalım ya. Sao Paulo artık şu an bir hayal. Sadece Sao Paulo'ya giden bir araç bulursak gidebiliriz.
Gidemedik biz. Yine geri Buzios'a dönüyoruz. Biraz satış yapıp artık yarın devam edeceğiz bakalım.